Merhaba değerli arkadaşlar, mBlock derslerimize hızlı bir şekilde devam edelim. Bu sefer bir önceki dersimizde LED kullanmıştık. 13. dijital pinle yanındaki GND pininde. Burada da buzzer kullanmaya çalışacağız değerli arkadaşlar. Ben devre şemasını Freezing'de çizdim. mBlock'ta da bu çizdiğim resmi, yani devre şemasını çağırdım. Hızlı bir şekilde burada da bu devremizi yapmaya çalışalım. Buradaki amacımız farklı frekanslarda sesleri üretmek değerli arkadaşlar. Bu üretilen sesleri de buzzer ile dışarıya vurmak. Örneğin 11 nolu ses tonu veya 13 nolu veya 15 olmaz çünkü 15 pin yok. Veya işte diğer pinleri kullanarak değerli arkadaşlar melodileri üretmektir. Hemen hızlı bir şekilde Arduino programı dedim. Gene aynı sürekli bunu tekrarlasın. Daha sonra değerli arkadaşlar gene robot kısmından 9 ses C4, evet, yarım çal şu. Tabi biz buzzer'ımızın artı ucu 13. pinde olduğu için bunu 13 olarak değiştirdim. Burada ne gelsin? C2 gelsin. Bunu da nasıl çalsın? 8'de 1 çalsın. Biraz daha az bir formatta çalsın. Ve bunu sürekli yapsın. Şöyle yapalım. Bir de birer saniye arayla bunu yapabilir. İsterseniz şunu çoğaltayım. Gene aynı 13. Bu sefer de ne olsun? E2 yarım çal. Şimdi bunu projeme kaydettim. Daha sonra bunu seri portuma baktım. COM5'i işaretledim. Daha sonra bunu fare sağ üzerinde Arduino kartına bunu yükleyelim değerli arkadaşlar. Ve buzzer'ımızdan nasıl bir ses gelecek ona bir bakalım. Birer saniye arayla iki farklı ses. Evet, bakın iki farklı ses oluşmuş oldu. Tabi oluşturduğumuz bu sesi de 13 dijital pini kullanarak buzzer'la bunu dışarıya vermeye çalıştık. Buzzer da bizim mini bir hoparlörümüz değerli arkadaşlar. Evet, bu projemizde bu kadar.
Bu projemizde de ses üretmeye çalıştık. Tabi bu ürettiğimiz sesi de farklı projelerde belli etmek için sesle, örneğin sensörler çalıştığında sesle duyurmak için kullanmaya çalışacağız. Buzzer bizim için küçük bir nedir? Bileşen ama işe yarayan ve kullanışlı bir nedir? Arduino robotik malzemelerinden bir tanesidir. Mini hoparlör olarak da ifade edebiliriz değerli arkadaşlar. Bu eğitim videomuz da burada tamamlandı. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.